Bismillahirrahmanirrahim. İsmail Hakkı Bayrı Hocaefendi bin dokuz yüz beş yılında Batı Trakya'nın Serez şehrinde dünyaya geldi. İlk öğrenimini memleketinde tamamladı. İstanbul'a giderek Üsküdar Toptaşı Askeri Rüştiyesi'nde eğitim hayatına devam etti. Okul dönüşü evine giderken tramvaydan düşerek iki bacağını da kaybeden Hoca Efendi'nin hayatı manevi olarak değişmeye başladı. Dayısı olan Şeyhül Kurra Ahmet Rüştü Efendi, İsmail Hoca ile yakından ilgilendi. Dayısının yanında hafızlık eğitimini tamamlamasının yanı sıra talim, tasihi huruf eğitimi de aldı. Sonra Varnalızade Ahmet Hamdi Efendi, Ömer Nasuhi Bilmen Hoca Efendi, Bekir Haki Yener Hoca Efendi'nin derslerine katılarak ilimlerinden istifade etti. bin dokuz yüz kırk yılında Kumrulu Mescid'de fahri olarak Kur'an öğreticiliği görevinde bulundu. bin dokuz yüz kırk iki yılında ilk resmi görevine Afyon Merkez Kur'an Kursu'nda Kur'an-ı Kerim hocası olarak görev aldı. bin dokuz yüz elli yılından itibaren İstanbul Fatih Dülgerzade Camii Kur'an Kursu'nda talebe yetiştirmeye devam eden Hoca Efendi bin dokuz yüz yetmiş bir yılında emekli oldu. Değerli alimlerimizden olan İsmail Hakkı Bayrı Hoca Efendi talebeleri ile maddi ve manevi olarak yakından ilgilenirdi. Binlerce talebenin yetişmesine vesile olarak yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'e çok büyük hizmetlerde bulundu. Şeyhül Kurra İsmail Hakkı Bayrı Hoca Efendi bin dokuz yüz yetmiş iki yılında vefat etti. Fatih Camii'nde Gönenli Mehmet Efendi'nin kıldırdığı cenaze namazından sonra Edirne Kapı Şehitliği'ne defnedildi. Allahü Teala İsmail Hakkı Bayrı Hoca Efendi'den razı olsun. Amin.